Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Bakan Soylu'yla görüşen Lamorgese, Türkiye bizim için dost ülkedir. Savaşta ve barışta birlikte hareket etmeye hazırız dedi. İçişleri Bakanı Soylu'yla görüşen İtalya İçişleri Bakanı Lamorgese, çok fazla açıdan işbirliği içerisinde bulunduk. Sadece mesleki anlamda değil, bütün insani konularda çok uzun süredir çalışıyoruz. Türkiye bizim için hem savaşta hem barışta dost ülke ifadelerini kullandı. İtalyan mevkidaşı Luciana Lamorgese'yi ve beraberindeki heyeti İçişleri Bakanlığı girişinde karşılayan Süleyman Soylu, konuklarını bir süre makamında misafir etti. Burada konuşan Soylu, ziyaretlerinden dolayı memnuniyetlerini dile getirerek uzun zamandır karşılıklı işbirliği içerisinde çok iyi çalışıyoruz. Belki de yüzyılımızın en önemli meselelerinden birisi olan kaçak göç konularıyla alakalı da iyi çalışıyoruz. Polis işbirliğimiz ve özellikle yaptığımız komisyon toplantıları çok başarılı geçti. Terörle mücadelede zaten ortak çalışma zeminimiz. Bugünkü nazik ziyaretinizde hem ikili ilişkilerimizi çok güzel bir noktaya taşıyacak hem de üzerine çalışacağımız konuları tekrar değerlendirebilme fırsatı sunacaktır dedi. Bakan Soylu'ya misafirperverliğinden dolayı teşekkür eden Lamorgese de iki ülke arasındaki işbirliği ve dostluğun çok eskilere dayandığını söyledi. Konuk bakan, çok fazla açıdan işbirliği içerisinde bulunduk. Sadece mesleki anlamda değil, bütün insani konularda da çok uzun süredir çalışıyoruz. Bu konularda yaptığımız işbirliği daha da katlanarak arttı. Organize suçlarla mücadele, terörle mücadele kapsamında da işbirliği çalışmalarımız devam etti. Yine göç konusunda da birlikte çok hızlı çözümler bulduk ve sürekli telefonla görüşüp iletişim halinde olduk. Türkiye bizim için hem savaşta hem barışta yegane dost ülkemizdir ifadesini kullandı. Bakan Soylu, şeref defterinin imzalanması ve hatıra fotoğrafı çektirilmesinin ardından İtalyan mevkidaşına güvenlik ve acil durumlar koordinasyon merkezi ile ilgili bilgi verdi. Daha sonra iki bakan ve heyetleri basına kapalı toplantıya geçti.